Evet, ikimiz bir fidanın dallar açan nasıldı güller açan. Hop.
Kızım ne yapıyor? Babası ne yapıyor babası?
Düştü. Oo kızım.
Gelin hadi dışarı çıkın gel.
Çıkacak mısınız dışarı? He? Çıkacak mısınız?
Mutfaktan merhaba. Ay nasıl güzel bir gün. <laughs> Çok sıcak, yaz geldi. Mutfaktayım ve ne yapıyorum? Takoyaki yapıyorum. Ender sallanıyor ya. Ender kendine tavuk sote yaptı. Ben de şimdi şu Sultan'ın karadut frenk üzümünü içerekten takoyaki yapıyorum. Hamurunu hazırladım. Dolaba kaldıracağım. Sosunu hazırladım. Şöyle gördüğünüz gibi sos. Ve şimdi ahtapotları keseceğim. Neydi adı? Aşkım yeşil soğanları doğrayacağım. Ve cipsi ezeceğim. Bu benim Tchibo'nun Cake Pops makinesinde takoyakilerimi pişireceğim. Ve afiyetle yiyeceğim. Çok seviyorum bu atıştırmalık lokmaları ve mükemmel oluyor. Şöyle göstereyim. Bu hamuru. Bu ahtapot. Şimdi bahçeden topladım. Aşkım yeşil soğan. Bu da sosu. Harika bir sos. Bir de ekstradan mayoneze dökeceğim. Sosun içine değil, ayrı ayrı yapacağım. Şimdi bunu buzdolabına kaldıracağım ve doğramaya başlayacağım. Böyle işte. <laughs> Akşam yemeğimi hazırlıyorum. Çayımı demledim. Yemeğimi yedikten sonra çay içeceğim ve video düzenlemeyi planlıyorum. Bakalım ne olacak. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Bana göre takoyaki için en uygun cips Lay's'in klasik olanı. Evet, hazırlığımı tamamladım. Taze soğan, aşkım yeşil soğanım, ahtapotum hazır. Makinemi çıkardım. Şöyle makinemi çıkardım. Makinemde bu belki daha önce göstermiştim ama bir saniye. Şu. Makinede bu Pop Cakes, Cake Pops. Cake Pops da yaptım daha önce. Çok güzel oluyor gerçekten. Çok da pratik ama bu makine bence en güzel <laughs> takoyaki yaptığı için çok iyi. Şimdi şunları da ezeceğim ve pişirmeye başlayıp yiyeceğim. Çok acıktım. Akıyor. <laughs> Nasıl acıktığımı size anlatamam. O kadar açım ki. Bir de makine için şöyle bir tane fırça aldım. Sadece işte yağ değdirilecek fırça. Yumurta falan değdirilmeyecek. Şöyle bir şeyin içine sıvı yağ koyacağım ve makinemi yağlayacağım ve hamurumu dökeceğim.
O kadar lezzetli ki. Uhu! Başlıyoruz. Evet, biraz öne gelebilir sanki. Yes. Siz de görebiliyor musunuz? Evet. Başlayalım. Yalnız bir sorun var. Fırçam yanıyor. Fırçamı değiştiriyorum. Aa, fırça yandı, fırça. Evet, takoyaki pişerken ben ne yapacağım? Şimdi şöyle mayonezi şu mayonez kabına koyacağım. Bu okonomiyaki ve takoyaki'de kullanılan bir uçlu mayonez kabı. Ucu şu şekilde. Şimdi biraz bunun içine mayonez ekleyeceğim. Hop ve bir saniye, bunda küf oluşmuş. Eklemeyeceğim. Bir dakika. <laughs> Bir saniye. Diğeri biraz ıslak konulduğu için küf oluşturmuş. Onu temizleyeceğim. Bunda küf yok ama ben her şeye rağmen dezenfektan sıktım. Yenilebilir gıdalarla teması uygun olan dezenfektandan. Şimdi bunun içine birazcık Mayonez dolduracağım ve dolaba koyacağım. Takoyakim hazır olduğunda kullanmak üzere. Bence bu kadar. Hadi biraz daha alayım. Yeter. Mayoneze bakayım. Evet. Bu da böyle hazır. Şu bezimi sileyim elimi. Şimdi şunu şöyle yapayım. Bu hazır. Bu şekilde. Evet. Yavaştan pişti. Çok heyecanlıyım ama daha var. Biraz yolum var. Evet, takoyaki'nin bir postası pişerken bir postası hazır ve şimdi biraz tatmak istiyorum çünkü çok acıktım. Şimdi son dokunuşlar, son hazırlık. Mayonezini sıkıyorum ve sosunu döküyorum. Ve ay ne oldu bu kameraya ya? Bir saniye. Şimdi chopsticklerim nerede bilemiyorum. O yüzden çatalla yemek istiyorum. Şöyle ve yiyorum. Vallahi çok güzel. Kendime tutamıyorum. Hepsini yiyeceğim. Çerez gibi. Aa, vallahi duramıyorum. Süper lezzetli. Evet. Oo, bakar mısınız? Şöyle. Sen şöyle gel. Sen şöyle gel. Uy, sıcak. Pişirmeye de devam ediyorum yalnız. Bakın. Harika oluyorlar. Harika. Harika oluyorlar. Harika. Süper oluyorlar. Tabii çevire çevire yapıyoruz. Muhteşem oluyorlar. Çok güzel oluyorlar. Bak şu yarım mesela. Şunun altına birazcık ilave edeceğiz. Elimle alıp koyacağım üstüne. <laughs> Benim takoyaki çatalım yok. Aslında ondan olsa ne kadar kolay çalışılır. Bu chopsticklerle de biraz zor oluyor. Çatalı olsa şuradan onu tuttu mu bırakmaz. Ama bu bırakıyor ve zorlanıyorum. Aslında çift el çalışmam lazım. Şu da bak. Bunun da altına ver bakalım. İlave yapalım. Ops.
Evet. Böyle böyle işte bir uğraş. Ama bence güzel, sonu güzel. Harika bir uğraş oluyor takoyaki yapmak. Zevkli de bence. <laughs> Ve sonucunda güzel bir şey yiyorsunuz. O da güzel. Evet, ben burada uğraşayım. Karnımı <laughs> doyurduktan sonra videoyu düzenlemeye gideceğim. Bir video düzenleyeyim artık. Çok sık kanala atmıyorum. Biraz aslında soğuma geldi. Kanalı kapatmayı bile düşünüyorum. Bakalım. Ya da yani kapatma derken videoları yükleyeceğim ama tek ben izleyeceğim. Çünkü kendime anı biriktirmeyi seviyorum. Çok güzel bir şey oluyor. Anı kalıyor bize. İleride. Mesela geçmişe dönüp baktığımızda çok güzel videolarımız var. Bize göre tabii. İzleyebiliyoruz istediğimiz zaman. Orada düzenli bir şekilde duruyorlar. Anı bırakıyoruz. Sizlerle şimdilik paylaşıyoruz bu anılarımızı ama nereye kadar bilmiyorum. Evet. Evet. Bir yandan pişirip bir yandan yiyorum. Ne güzel iş yapıyorum, değil mi? Bu yemeğin bunun en kötü tarafı çabuk bitmesi olsa gerek. Japonya'dayken de ikili ikili, üçlü üçlü alırdım ve doymazdım. O kadar çok seviyorum yani. Bu benim için bir atıştırmalık. Zaten öyle. Atıştırmalıktır takoyaki. Evet, görüşürüz. Şimdilik takoyakilerimi pişireyim. Burayı toplayayım. Bakalım gün nasıl devam edecek. Bay bay. Gülşah geldi şimdi. Ona takoyaki ikram ediyorum. Seviyorsun değil mi bunu?
Severim.
Ye bakalım. O da bana yeni dünya getirmiş. Müge Anlı izliyordum ben de. <laughs> Müge Anlı izleyerek makineyi boşaltıp makineyi dolduruyorum. Bir yandan takoyakileri pişiriyorum. Böyle işte Gülşah da geldi. Hoş geldi. Ay tatlım, nasıl olmuş? Güzel mi? Afiyet bal şeker olsun. He? Afiyet olsun ablacığım. Merhaba, evet. Şimdi Gülşah gitti. Ender de robotta bir şeyler çekiyor. Çayım demlendi, hazır. Kobe de geldi, Kobe de geldi, Kobe de geldi. Çayımı içiyorum ve <laughs> Takoyaki yiyorum. Hala yiyorum. Minik minik toplar. Ama güzel doyuruyor bence. Yiyorum işte. Güzel doyuruyor ama çok yiyorum. <laughs> Video düzenleyeceğim. Oturdum artık. İçeri geçeceğim. Dizi de var. Dizi izlemeyeceğim. Dizilerin hepsini bıraktım artık. İzlediğim bir dizi yok. En son Netflix'te Fatma'yı izledik. Bir gecede de. Güzeldi. İkinci sezon olursa onu izleriz. Değil mi hayatım? Başka öyle TV'de izlediğim bir dizi yok artık. İyice artık böyle şey geldi. Bıkkınlık geldi. Arada böyle çok canım isterse Sadakatsiz'i izliyorum. Çok nadir artık o da. Veya Masumiyet veya Masumlar Apartmanı, bu kadar. Sancar'ın Nefesi bitti zaten. Yani Sancar'ın Nefesi mi? Naresi. Sefir'in Kızı bitti. Onun daha son 3-4 bölümünü izlemedim. Büyük kayıp olduğunu da düşünmüyorum yani. Nasıl güzel size anlatamam. Eğer denemek isteyen varsa mutlaka denesin. Mükemmel. Ara verdim bitmesin diye çabuk. Evet, ben içeri gidiyorum. Ben içeri gidiyorum. Ben içeri gidiyorum. Kim geliyor benimle? <gasps> Kızım gelmiş. <gasps> Kızım gelmiş, kızım gelmiş, kızım gelmiş. Çocuklarım, ballarım, ballarım, kaymaklarım, can kuşlarım, has kuşlarım, aşk kuşlarım, meş kuşlarım. Hadi ben içeri gidiyorum. Kim geliyor? Ben içeri gidiyorum. Kim geliyor? Ben içeri gidiyorum. Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Ay, hepsi geliyor ya. Şuradan şeyi açalım. Lambaderimizi açalım. Bu da annemin doğum günü hediyesi. Sergül'le sehpa. Altılı, 3, dörtlü sehpa saydım. <laughs> Bir de lambader. Çok güzel bir hediye bence. Evet, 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 evet. Çocuklarım, ballarım, kaymaklarım, canlarım. Çocuklarım, ballarım, ballarım, kaymaklarım. Kuyruklara bak ya. Fox, oğlum neredesin? Kuyruğa bakın. Fox, oğlum neredesin? Fokusçunun oğlu. Oğlanın fokusçusu. Tatlım. Kızım neredesin? Kobe. Neredesin? Annesinin kızı yok.
Çok seviyorum. Hem de çok, tam kalbime girdi ok. Annem. Siz ne yapıyorsunuz acaba? He, iki kardeş ne yapıyorsunuz acaba? Sorabilir miyim? Sorabilir miyim? Fox. Neredesin oğlum? Ay ay öpüyor bu. <laughs> Fokusçu, kovbeci, fındıkçı. Kızım ya çok tatlısınız.